Merhaba arkadaşlar, Dizi TV kanalıma hoş geldiniz. yeni, yeni, yeni bir videoyla ile tabii ki sizlerleyiz. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahasena Marabat'tan yepyeni fotoğrafları sizler için hazırlamaya devam ediyoruz. Kanal 7'nin sevilen dizilerinden olan ve retikleri iyi sunuşlar alan Esaret dizisinin yakışıklı oyuncusu Cenk Torun ve Güzeller Güzeli oyuncusu Mahasena Amarabat'tan gelen yepyeni haberleri, dizimizin kaynakasından gelen bilgileri anında sizlerle paylaşıyorum. O yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.